Merhaba sevgili izleyiciler. E P C ile Estetik ve Güzellik programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Öznur Pekedis. Değerli doktorumuzla meme küçültme ve meme toparlama konusunda konuşacağız. Hoş geldiniz Öznur Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, öncelikle ben şöyle başlamak istiyorum konumuza. Göğüsler kadınlığı simgeleyen en önemli fonksiyonel ve e, estetik açıdan önemli en önemli organlarımızdan birisidir. Ee, Siz meme büyüklüğü vücutta ne gibi şikayetlere sebep olabilir? Öncelikle bunu sormak istiyorum ben.
Ee, şimdi bize hastalarımız e, meme büyüklüğünde estetik kaygılardan ziyade vücutta meydana gelen bazı rahatsızlıklardan ötürü de çok başvuruyorlar. Ee, mesela meme büyüklüğüne bağlı omuz ve sırt ağrısı, e, buna bağlı postür bozuklukları, e, şekil bozukluklarından da çok yakınıyor hastalar. Aynı zamanda yine özellikle Akdeniz bölgesinde çok nemli bir bölge olduğu için meme büyüklüğüne bağlı yaz aylarında egzama dediğimiz meme altlarında pişikler, mantar enfeksiyonları gibi şikayetlerle de sıkça karşılaşıyoruz.
Evet.
E, bu yüzden de hastalar bu şikayetlerle muzdarip olduğu için çok sık e, başvuruyorlar.
Ya genelde e, meme büyüklüğü sanırım doğumsal ya da aşırı kilo alıp vermeden sonra da meme deformasyonları ortaya çıkıyordur büyük ihtimal. Bunlara bağlı olarak.
E, tabii ki doğum, e, şişmanlık, ailesel yatkınlık, fazla kilo alıp verme sırasında da bu tarz şikayetler oluyor. Ama en çok da ailesel yatkınlık meme büyüklüğünde çok önemli faktörlerden birisi.
Size gelen hastalarınız göğüs küçültme e, şikayetiyle geliyorlar bu konuyla ilgili. E, hastalarınız hani ben seksen B ya da kendilerinin isteği doğrultusunda mı göğüslerini küçültüyorsunuz siz, yoksa siz mi belirliyorsunuz o e, aralığı?
Hı hı. Şimdi e, hastalar bize başvurduklarında bu büyüklükle ilgili bir arzuları, talepleri oluyor. İlk başta aslında uzun süredir bu şikayetlerle e, gezdikleri için hepsi işte oldukça ufaltın hocam, yapabildiğiniz kadar küçültün e, geliyor.
Evet.
E, bu, bu gibi taleplerde bulunuyorlar. E, ancak özellikle bütün dünyada kabul edilen standartlar B ya da C kap ölçüsü. Şimdi hastalar arasında şöyle bir yanlış anlaşılma da oluyor. İşte ben B ölçüsü istiyorum, C ölçüsü istiyorum gibi. Aslında bu memenin e, boyutuyla ilgili bir şey.
Hı hı.
Özellikle belirtilen seksen seksen beş beden e, istiyorum. O, bu sütyen ölçüsünün yanlış tabirlenmesi. seksen seksen beş denilen ölçü göğüs e, hizasından sırt çevresinin ölçüsü aslında. Biz o yüzden hastalarımızı muayene ettikten sonra olması gereken ölçüyü ve sırt çevresine göre e, birlikte hangi boyutta olacağına karar veriyoruz. Ama çok küçültmeyi her zaman çok çok önermiyoruz. Hastanın şikayetlerini azaltıcı e, ve tabii ki en büyük hedefimiz e, daha küçük, simetrik, doğal bir e, şekli kazanmak oluyor. Bunu da hastayla birlikte paylaşıyoruz.
Yani sanırım hastalarınız göğüs küçültme ameliyatına başvurdukları zaman çok da küçültmüyorsunuzdur Sanırım çok hastalarınız çok da küçük bir göğüs istemiyorlardır sizden diye düşünüyorum ben hani bir bayan olarak.
Ee, bazen bunu hani çok şikayetten bıktıkları için bu, bunu isteyenler oluyor. Fakat biz olması gerekeni anlatınca e, hastalar ikna oluyorlar tabii ki.
Evet.
Dediğim gibi bizim için en önemlisi tabii ki hastanın şikayetlerini azaltacak daha küçük ama doğal, simetrik ve e, olması gerektiği şeklindeki memeyi yaratabilmek.
Olması gerektiği gibi. Evet. E, meme küçültme ameliyatlarından önceki hazırlık aşamaları nelerdir acaba?
E, şimdi biz ameliyat öncesi hastayı tam bir muayene ediyoruz. E, tabii ki e, bu muayene sırasında anestezi için bazı tetkikler yapmamız gerekiyor. E, rutin bu ameliyat olmasına engel bir şey var mı? Bunları araştırıyoruz. Bir, tam bir sistemik muayenesini ve sorgulamasını yapıyoruz. Bunun haricinde e, özellikle mesela son yıllarda e, memeye ait kanser hastalıklarında da çok fazla artış var. Artık günümüzde neredeyse her altı kadından bir tanesinde maalesef bu hastalığa, hastalığa yakalanıyor kadınlar. E, hem bunu da engelleyebilmek için ve cerrahi sonrasında da oluşabilecek bazı riskleri engellemek için rutin e, tetkikler de yaptırıyoruz.
Kan tahlilleri vesaire.
E, kan tahlillerinden ziyade radyolojik tetkikler de öneriyoruz. E, ultrasonografi muhakkak yaptırıyoruz.
Meme U S G gibi.
Hem bu şekilde olası bir hastalık varsa bunları tespit ediyoruz. E, bunun haricinde de dediğim gibi anestezi için lazım olan bir takım tetkikleri çalışıyoruz hepsini.
Peki hocam, e, ameliyatınızda meme ameliyatını etkileyen faktörler nelerdir? Hani ameliyatınızı sizin etkileyecek faktörler var mıdır yani?
Meme ameliyatı e, anestezi altında yaptığımız bir ameliyat. Tabii ki buna bağlı riskler olabiliyor. Hastanın çok yaşlı olması, tabii ki sistemik hastalığı olması, bir kan hastalığı olması, doğumsal bir rahatsızlığın olması, kalp damar hastalığı gibi rahatsızlıkların olması ameliyatı etkileyen faktörler arasında.
Hı hı.
Bunları da göz önünde değerlendiriyoruz.
Peki hangi şartlarda yapılmalı, yapılmalıdır meme küçültme ameliyatları?
Meme küçültme ameliyatı ortalama üç üç buçuk saat süren bir ameliyat. Muhakkak e, anestezi altında yapıyoruz. E, fakat artık günümüzde zaten imkanlarımız çok çok iyi. E, son derece keyifli ve konforlu oluyor.
E, peki e, meme ameliyatından sonraki e, o süreç nasıl oluyor? Hastalarınız büyük ihtimalle bayanlar biraz daha kaprisli oldukları için çok ağrılı oluyor mu? Ameliyat sonrasındaki işlemler, kontroller nasıl oluyor? Seyir nasıl devam ediyor ameliyattan sonraki?
Ee, söylediğim gibi üç üç saat süren bir ameliyat, üç üç buçuk saat kadar sürüyor. Fakat hastalarımız bize aslında çok korkarak, hani çok büyük bir ameliyat kaygısıyla geliyorlar. Ama bütün bu ameliyatı olan hastalarımızın söyledikleri aslında hiç korkulacak bir ameliyat değil. Mesela çok sanıldığı kadar ağrılı bir ameliyat değil. Biz genelde bir gün yatırıyoruz hastalarımızı. Ee, eriyebilen dikişler kullanıyoruz. Zaten artık çok özel teknik, çok özel üretilmiş sütürler var.
Aa, çok güzel.
Hiçbir şekilde hastada çok az yok, hiç öyle şeyler olmuyor.
Evet, tekrardan dikiş alma gibi bir söz konusu olmuyor.
Kendi kendine bu dikişler eriyor. Zamanla vücut bunları atıyor. Ee, çok da konforlu oluyor hasta için. Ee, genelde bir gün yatırıyoruz. Bazen içerideki hematomu dediğimiz kanamayı engelleyebilmek için özel e, suction dediğimiz E, direnler var. Bunları kullanıyoruz. Genelde ertesi gün çekiyoruz bunları. Hastamızı taburcu ediyoruz. Çok kısa sürede banyosunu yaptırıyoruz. E, ortalama iyileşme süresi e, iki hafta kadar, fakat üç gün sonra bile işine dönen hastalarımız olabiliyor. E, öyle sanıldığı kadar korkunç, zor, zahmetli bir ameliyat değil.
Değil. Evet. E, meme küçültme e, ya da dikleştirme ameliyatının riskleri var mıdır? Korkulacak bir ameliyat mıdır?
E, sonuçta anesteziye bağlı çok nadiren de olsa riskler vardır ama günümüzde bunlarla hemen hemen hiç karşılaşmıyoruz. Ee, az önce de belirttiğim gibi kişinin yaşlı olması, e, sigara içiyor olması, e, ondan sonra çok obez olması e, ve ek sistemik hastalığın olması gibi bazı olumsuz e, faktörler yara iyileşmesini nadiren etkileyebiliyor ama bunlar e, bunları biz hastaya anlatıyoruz tabii ki bu olumsuz faktörleri eğer hasta hastada varsa bunlarla ilgili tedbirleri almaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Örneğin e, aspirin gibi, bitki çayları gibi ilaçları iki hafta önceden kullanmasını istemiyoruz. Bunlar kanama riskini arttırabilir. Anesteziye bağlı olumsuz etkileyecek ilaçları kullanmamasını öneriyoruz. Ayrıntılı muayenede bunların hepsini tartışıp konuşup hastaya gerekli bilgileri veriyoruz.
Evet. Ee, size gelen hastalarınız genelde hani sağlık e, sorunu teşkil ettiği için geliyordur ama büyük ihtimalle estetik görünüm için de gelen hastalarınız çok oluyordur. Bununla beraber ameliyat sonrasında bu iz kalma durumunda hastalar bunu çok göz önüne alıyordur diye düşünüyorum ben. Çok iz kalan bir ameliyat mıdır? İz, iz kısmı nasıl ayarlıyorsunuz?
Şimdi bazı hastalarımız, özellikle memesi çok büyük olan hastaların bu konuda çok kaygısı olmuyor. Ama daha küçük estetik kaygısı olan hastaların bu konuda kaygısı daha fazla oluyor. Ama şu bilinmeli ki meme küçültme ameliyatı iz, izli bir ameliyat. Hani bunun tamamen izin olmaması mümkün değil. Ancak meme dokusunun ne kadar büyük olduğu, cildin ne kadar fazla olduğu bu iz konusunda farklılıklar yaratan durumlar. Mesela çok büyük bir memede veya çok küçük bir memede bizim kullandığımız teknikler tamamen farklı.
Farklı diyor.
Sadece meme başında çevresinde bir toparlama ameliyatında sadece çevresinde bir iz kalabileceği gibi ters T şeklinde insizyondan meme başından alt, aşağı doğru uzanan vertikal dediğimiz ize kadar izler değişik boyutlarda oluyor. Bu dediğim gibi meme dokusunun büyüklüğü ve cildin esnekliğiyle alakalı. Biz bu izlerin hepsini anlatıyoruz. Tabii ki cerrahi teknik, kullanılan sütür materyalleri bunlar izin daha az olmasına çok etkili olmakla birlikte bu kişinin kendi yapısı, iyileşme sürecinde oldukça etkileyen faktörlerden. Eğer hastanın bizim hipertrofik skar dediğimiz dokunun yara izinin kabarmasına meyili varsa bunun daha çok olabileceğini söylüyoruz. Fakat bununla ilgili birçok günümüzde özel ilaçlar var.
Evet. Kremler var.
Bazı silikon jellerimiz var, bantlarımız var. Bunların muhakkak tedbirlerini alıyoruz. Hatta artık teknoloji çok çok ilerledi. Mesela fraksiyonel e, fraksiyonel e, lazer tedavileri var.
Evet.
Bunları da üç hafta sonra uygulamaya başlıyoruz.
Daha aza indirgiyordur onlar da büyük ihtimal.
İz konusunda kaygısı olan hastalara bütün bu tedavi seçeneklerini sunuyoruz. Uygun tedavilerde de hemen hemen belli bir süre sonra izler belli belirsiz halde olabiliyor.
Evet. Hocam az önce de dediğiniz gibi meme başından bir kesi olarak da meme dikleştirme ve küçültme ameliyatlarını gerçekleştiriyorsunuz. Az önce ifade ettiğiniz gibi.
Uygun memelerde.
E, peki meme başında kesi olduğunda meme e, dokusunda hissiyatsızlık oluyor mu acaba? His kaybı oluyor mu genelde? Olabilir mi ya da öyle?
Ee, şimdi bu da hastaların bize çok sık sorduğu sorulardan birisi. Meme başında his kaybı olabiliyor ama bu çok nadir aslında kalıcı oluyor. Genelde altı aydan sonra bütün hastalarımızda hemen hemen his kaybı tamamen ortadan kalkıyor.
Peki size gelen meme küçültme hastalarınız kaç yaş aralığında ya da siz alt yaş sınırını ne olarak belirliyorsunuz, uygun görüyorsunuz?
Ee, normalde normalde on sekiz yaşını doldurmuş olanlara biz bu ameliyatı artık öneriyoruz. Hani ama on sekiz yaşından önce de memesi çok büyük olanlar bu ameliyatı olmak için başvuranlar da on sekiz yaşını doldurmuş olmalarının gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı. E, meme toparlatma ameliyatını en çok tercih eden hasta grubunuzda doğum, hemen doğum yapıp ve emzirmiş olan hastalarınızdır büyük ihtimal. E, doğumdan ve emzirmeden ne kadar süre sonra bu ameliyat gerçekleştirebilir?
Şimdi doğru, hormonal sebeplerden ötürü hani emzirme döneminde memeler çok büyüyor ve hastalar bundan çok rahatsız oluyor. Hani emzirmeyi bıraktıktan hemen sonra da bize koşuyorlar. İşte toparlatmak istiyorum, küçültmek istiyorum diye.
Hı hı.
Normal, yani normalde bizim eğitimlerimizde üç altı ay sonra bu ameliyatların yapılabildiği söylen, söyleniliyor. Fakat ben kendim emzirmeyi bıraktıktan en erken bir yıl sonra bunu öneriyorum. Yani sekiz aydan sonra yapılabilir. Çünkü bir yıla kadar memelerin kendi hormonal hormonların çekilmesiyle birlikte memelerin kendini toparlaması ve küçülmesi devam ediyor.
E, peki hocam bu meme e, küçültme ve dikleştirme ameliyatlarınız ömür boyu kalıcı bir ameliyat mıdır? Daha sonrasında e, değişebilen bir durum söz konusu olabilir mi kilo alıp vermede yine tekrardan?
Evet, bu da bize hastaların sık sorduğu bir şey. Tabii ki kilo alıp vermeyle birlikte tekrar ve artı yer çekimi etkisiyle memeler sarkabiliyor tekrar bir miktar ama hiçbir zaman kilo almayla eskisi kadar büyümez veya sarkmayla eskisi kadar hastayı rahatsız edici pozisyona gelmez.
Evet.
Ama yaşla birlikte ki yaşlanma süreci devam ettiği müddetçe buradaki sarkıklar da devam edebilir.
E, peki hocam meme e, ameliyatı olan hastalarınız genelde aklına geliyordur. E, kanser riski var mıdır acaba bu ameliyat olduktan sonra?
Bunu da çok soruyor hastalarımız. Aslında biz şöyle meme küçültme ameliyatı sırasında çıkardığımız parçayı muhakkak patoloji tetkikine gönderiyoruz. Aslında mesela çok nadiren de bu küçültme ameliyatını yaptığımız sırada e, Yaptığımız sırada mesela bir iki hastamızda biz bu kansere bile rastlayabildik. Aslında meme küçültme hastalığı, küçültme ameliyatı kanser sebebi değildir. Aksine önleyici bir ameliyattır. Hani bununla ilgili de çünkü predispozan dediğimiz hani kistik veya, veya buna sebep olabilecek dokular varsa bunları da çıkarttığımız ve patolojik incelemeye gönderdiğimiz için engellenebilebilir. Bir de e,
Teşhis koymanız da daha yardımcı oluyordur hasta için.
tabii ki biz kesinlikle çıkarttığımız dokuları patolojiye gönderiyoruz. Asla bu konuda bir ihmal yapmıyoruz.
Evet.
Ee, bir de mesela genç kızlarda şu da çok oluyor. Bir işte bu ileride bir kötü hastalığa sebep olabilir mi? Veya yarın bir gün çocuk sahibi olduğumda çocuk emzirebilir miyim diye de çok soru geliyor bize.
Evet.
Ee, bunu da şöyle izah ediyoruz. Biz zaten e, süt kanallarının bir kısmını koruyucu teknikte bu ameliyatı yapıyoruz. O yüzden de e, tabii ki e, bir kısmı dokusu azalıyor memenin ama e, çok meme e, yarın bir gün çocuklarını emzirmeye engel olmuyor.
Emzirmeye engel değil.
Bir komplikasyon çıkmadığı müddetçe, ki böyle hastalarımız da oldukça fazla.
Evet.
Meme küçültme ameliyatını yapıyoruz, evleniyorlar, çocuk sahibi oluyorlar. Bir bakıyoruz ki yani hocam bebeğimizi de emzirdik diye iletiyorlar.
Evet, çok güzel. Ee, peki hocam, size gelen erkek hastalarınız meme büyüklüğü şikayetiyle gelen oluyor mu?
Evet, bu farklı bir hastalığa giriyor. Ee, Erkeklerde de meme büyüklüğünden bayağı şikayetçi bir hastalar var. Bunları da cerrahi teknikle hallediyoruz biz. Ya e, liposuction yöntemiyle bu işlemi çözüyoruz. Eğer liposuction yetersiz kalırsa yine cerrahi ile birlikte kombine ediyoruz bu ameliyatlarımızı.
Evet. Ee, hocam bize eşlik ettiğiniz için, değerli bilgilerinizi bize aktardığınız için çok teşekkür ederiz size.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bugün evet sevgili izleyiciler, bugün de E P C ile Estetik ve Güzellik programının sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.